Radarları açın hele başlıyoruz. Kayınço bak şimdi sana ne anlatacağım. Geçen Ferit'le birlikteyik. Bu yeni cep telefonu almış. Akıllı telefon. Kendisi zaten çok akıllı ya, bir telefonu kaldıydı. Allah'ın gerizekalısı. Neyse gitmiş elli bin kayma bayılmış. elli bin kayma bayılmış kayınço. elli bin kayma. Yeni çıkanlardan bir tane almış mı? Sonra gitmiş telefonu yenişten cebine koymuş. La o kadar para bayıldın. Bari bir tane de adam tut taşısın değil mi? <laughs> Neyse telefonu gösterdi, özellikleri falan anlattı. Sonra bu dedi, abi dedi gel dedi beraber bir çay çek dedi. Ben de olur dedim. Gittik bir kafeye. Ben oturdum. Bu tam sandalyeye oturuyor. Bunun böyle tam arkasından çat diye bir tane ses geldi mi? Aba, aba. Bu bir korktu, bir rengi attı falan. Dedim lan ne oluyor? Bu dakikasında döndü bana dedi. İnşallah dedi belim kırılmıştır dedi. Ya var ya. Ya var ya Ferit işte. Çünkü kendi de biliyor kayınço, kendinin telefon kadar değeri yok. Telefon kendinden pahalı. Acelem var mı? Dur sana bir hikaye anlatayım.